Felaket. Tabii tabii, ne demek?
Ha?
Evet, seve seve. Evet başkanım. Zorlu mücadeleden çıktık, şu an feribottayız. Görüşlerinizi alabilir miyim?
Vallahi dediğin gibi çok zorlu bir mücadeleden sonra İstanbul'un güzelliğiyle beraber bu güzel sonucu elde ettik. İstanbul'un güzelliğiyle beraber bütün camiaya hayırlı uğurlu olsun. Ben ve ekibim çalışıyoruz işte, takımı bala çıkarmak için çaba sarf ediyoruz. Ama maalesef kulübümüz içerisindeki e, bazı art niyet demeyelim de egolarının mahkumu olmuş zavallı insanların şeyle uğraşıyoruz işte. Ama olsun, Tuna Spor Kulübü bunları da aşacak.
Bu yola taş koyan kimler başkanım? Siz çok iyi takip ediyorsunuz.
Ya işte dedim ya, egolarından hakim olamayan, kendilerini bazı şekilde üste gören insanların e, bende olmasın da ne olursa olsun e, mantığıyla hareket eden küçük insanlar.
Bu egolarını tatmin eden insanlar geçen sene yönetimin içinde peki olanlar var mı? Bunlar takımı neden ligde tutamadılar eğer varsa? Neden son maça kadar playoff oynattılar? Çıkarları, amaçları neler? Kimlere hizmet ediyorlar peki?
Ya işte onları bilemiyorum. Onların psikolojisinden ben anlamam. Psikolog değilim ama yani kesinlikle psikolojiyle ilgilenen e, bilim adamları onlara bir çare, bir şey bulur. Bir e, vardır onun tıpta bir terim açıklaması vardır ama bilemiyorum ben yani.
Bugün takımınızı sahada gördüğünüzde şaşırdınız mı? Gökhan sol açıkta, sol bekte Mustafa Yalçın, forvette Bilal. Neler hissettiniz? Böyle bir kadro bekliyor muydunuz?
Bekliyordum böyle bir revizyon olabileceğini e, daha tahmin ediyordum çünkü gerçekten son haftalarda çocuklar çok yoruldular.
Kalede de Hüseyin.
E, bir üzerimizde bir ölü toprağı vardı. Onu da bu galibiyetle attık. E bundan sonra artık uçağın burnu kalktı. Kazım Karabekir, İFA, Selimiye ve Arnavutköy maçlarını alarak e işte yirmi bir puanla ligi bitirmeyi hedefliyoruz. E, nasip olursa bu da olacak. Ve bunun sonucunda baldayız tabii haliyle.
Bugünkü karşılaşmadan sonra yüzünüz bir hayli gülüyor. Son bir aydır ben bu kadar mutlu olduğunuzu görmemiştim maçlardan sonra.
Evet, yani bana bu mutluluğu yaşatan kardeşlerime, futbolcu kardeşlerime, teknik heyetime çok teşekkür ediyorum. Bizim yüzümüz her zaman güler. Biz güleç yüzlüyüz. Yani kimseye kırgınlığımız olmaz ama yani yapılan işlere emeğe saygı bekliyoruz. Emeğe saygısızlık yapanların kesinlikle insanlıktan nasibini almamış olarak geliyorum ben. Yani emeğe saygı ne olursa olsun bir emek var ortada. Bu emeğe saygı gösterilmesi gerekir.
Hüseyin'in performansını nasıl buldunuz bugün kalede?
Hüseyin tabii <clears throat> haftalar sonra işte takıma girdi. Ben E, iyiydi. Ufak tefek zamanlama hataları yaptı ama sonuçta e, fena değildi yani. Doldurdu. Kaleyi doldurdu.
Bugün Yaşar da e, on sekiz kişilik kadroda yoktu sakatlığı nedeniyle. Yusuf talihsiz bir sakatlık geçirdi. Ayağı kırıldı.
Evet.
Geçen Feriköy maçında. Şimdi ilerleyen haftalara baktığımızda hoca bir rotasyon yapıyor takımda. Bu rotasyon da bu hafta olumlu olarak yansıdı herhalde.
E, muhakkak tabii yazdı. <coughs> Bu rotasyon muhakkak takıma olumlu bir ivme kazandırıyor. Hepimiz farkındayız yani sonuçta uzun bir periyot. otuzuncu maçımız işte sürekli maç yapıyoruz. otuz birinci maç sürekli maç yapıyoruz. Takım yoruldu artık yani. Bir değişiklik olması gerekiyordu. Ufak ufak kadroyu geniş tuttuk işte bunun için geniş tuttuk. Transferleri de bunun için yapmıştık. Sonuç itibariyle e, önümüzdeki dört maç var. Bunu da alacağız yani. Nasip olursa alacağız.
Peki, çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sevgili spor severler, Mustafa Altuntaş'la Feribot'ta maçtan sonra vaaza nazır bir röportaj yaptık. İstanbul'un güzelliği tüm simgesiyle gözlerimizin önünde, dünyanın en güzel ülkelerinden biri İstanbul. Adeta dünyanın yedinci harikası. Galibiyet güzel ama galibiyetten önce de sonra da yaşananlar çok güzel. Haftalar sonra Sayın Mustafa Altuntaş'ın yüzünün güldüğünü gördük. Sistemi vardı, sistemkardı ama şu bir gerçek ki gecesini gündüzüne verip ekibiyle birlikte çalışan bir kulüp başkanından bahsediyoruz. Bu kulüp başkanı da Sayın Mustafa Altıntaş.